Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Samet kardeşimizden güzel bir soru gelmiş, sormuş. KENZO, kan verdiğim günlerde antrenmana gideyim mi gitmeyeyim mi? Bana neler önerirsin? Bu konu hakkında bir video çekebilir misin? Arkadaşlar siz soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Hemen başlayalım. Güzel bir soru. Kan verdiğin günlerde ben senin antrenmana gitmeni önermem. Bunu bir off gün olarak değerlendirmeni öneririm. Neden diye sorursan, kan verdiğinde vücut bu kan eksikliğini bir yönden yine dengelemeye çalışıyor. O yüzden antrenmana gidersen bu halsizliğe neden olabilir ya da performans, performans eksikliği yaşayabilirsin. O yüzden e, evde kal, dinlen ve vücudunun kendine gelmesine müsaade et. O yüzden hani bol bol dinlen ve evde kal. Hayır, kan verdiğin günlerde antrenmana gitmeni önermem. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Umarım sana böyle yardım edebildim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayın direkt. YouTube'dan abone olsun veya Facebook KENZO Karagöz sitesinin Twitter hesabından veya Instagram'dan da takip edebilir. Yeni videoda görüşmek üzere. KENZO Karagöz. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Samet kardeşimizden güzel bir soru gelmiş, sormuş. KENZO, kan verdiğim günlerde antrenmana gideyim mi gitmeyeyim mi? Bana neler önerirsin? Bu konu hakkında bir video çekebilir misin? Arkadaşlar siz soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Hemen başlayalım. Güzel bir soru. Kan verdiğin günlerde ben senin antrenmana gitmeni önermem. Bunu bir off gün olarak değerlendirmeni öneririm. Neden diye sorursan, kan verdiğinde vücut bu kan eksikliğini bir yönden yine dengelemeye çalışıyor. O yüzden antrenmana gidersen bu halsizliğe neden olabilir ya da performans, performans eksikliği yaşayabilirsin. O yüzden e, evde kal, dinlen ve vücudunun kendine gelmesine müsaade et. O yüzden hani bol bol dinlen ve evde kal. Hayır, kan verdiğin günlerde antrenmana gitmeni önermem. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Umarım sana böyle yardım edebildim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayın direkt. YouTube'dan abone olsun veya Facebook KENZO Karagöz sitesinin Twitter hesabından veya Instagram'dan da takip edebilir. Yeni videoda görüşmek üzere. KENZO Karagöz.